Baksana. Şu Efsun'la teyzesi. Neden girmişler içeri, haberiniz var mı? Açık görüşte bir kız sen benim bebeğimi çaldın diyordu.
He, öyleymiş. Çocuk hırsızıymış bunlar. Bebesini anasından çalmışlar vicdansızlar.
Gülsüm acaba gazı mı var? Dokunma bebeğime. Uzak dur. Bebek hırsızıymışsınız siz. Dokunma yavruma. Uzak dur.
Zuhal. Çakal Zuhal. Sen kalmazladın lan.
Vallahi ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim ya.
Bebek hırsızıymış bunlar. Bu Zuhal de ortaklarıymış. Hastanede hemşireymiş. Bebek hırsızlarına yardım etmiş. Ne çirkef şeysiniz be! Ne aşağılık insanlarsınız!
Koğuşta bebek de var. Biz çocuk hırsızlarını istemiyoruz burada. Defolun gidin lan. Defolun gidin buradan.
Ne diyorsun sen be?
Size ceza vermek gerek. Hapis hayatı yetmiyor size. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Sen mi keseceksin benim cezamı?
İndir lan elini kolunu.
İndirmezsem ne yaparsın?
Allah'ın cezası.
Ne yapıyorsun lan sen benim çocuğuma?
Bağırma lan!
Bırak
Bağırma! Bağırma! Lan sen!
Bırakın beni! Al işte cezanı.
Ay yapmayın!
Aa!
Bırakın beni! Aa! Aa, yeter be! Yapmayın! Aa! Aa! Ne yapıyorsun be? Bırak! Bıraksana! Yapmayın lan! Bırakın lan! Bırakın! Efsun! Teyzemi bırakın! Yarasın! Bırakın! Vurmayın lan benim çocuğuma, yazık lan! Yarım çocuk o! Dayanamıyorum artık, yeter.
Dağılın! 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 Ne oluyor ya burada? Ne oluyor?
Teyze, iyi misin teyze?
Ne yaptık biz size? Ne yaptık biz size be? Ha? Atın bunu şuraya. Atın hemen. Beni niye atıyorsun be? Beni niye atıyorsun? Atacağın insanlar orada.
Hayır, hayır Efsun'u götürmeyin.
Teyze! Bırakın beni! Teyze!
Efsun, Efsun götürmeyin Efsun'u.
Bırakın beni, ben bir şey yapmadım. Bir sus da yürü. Bırakın diyorum. Bırakın, her şeyi yaptı. Beni niye alıyorsunuz? Ağlama, bağırma. Atarım şuraya seni de.
Allah'ım Efsun'u götürmeyin ne olur. O orada yapamaz. Dayanamaz o. Onun böbreği yok. Yarım çocuk o. Dayanamaz. Efsun! Efsun! Gözünü seveyim. Gözünü seveyim kardeşim. Ne olursun. Biz bir şey yapmadık. Yemin ediyorum yapmadık. Bak onlar saldırdılar bize. Efsun'a ceza vermeyin. Ne olur Efsun'a ceza vermeyin.
Bana bak. Sen şimdi sakin sakin efendi efendi yerine geç. Biz ne yapacağımızı biliriz. Herkes yerinde. Herkes ranzasına hemen.
Efsun! Ne olur! Efsun! Efsun! Ne olur ne olur ona ceza vermeyin. Hasta o. Hasta o çocuk. O yalnız kalamaz. Hasta o, hasta. Abla. Abla. Abla yaran kanıyor gel. Gel, gel bırak. Gel otur şunu. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Otur abla otur.
Dur. İyice bastır. İyice bastır.
Efsun. Efsun'um oh, yapamaz o yapamaz. Yalnız başına yapamaz. Hasta. Hasta benim kuzum. Yarım çocuğu yapmayın ne olur.
Ne olur sakin ol abla. Yeter artık abla, sakin ol.
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni. Çıkarın. Teyzem yaralı benim. Çıkarın, öldürürler onu orada. Ne olur çıkarın beni. Çıkarın.
Bırakın ne olur, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Yeter, yeter, yalvarırım yeter. Aklımı kaybedeceğim.
İlyas sen o lahanaları aldın mı unuttun mu gene tezgahta?
Nuran aldım ya işte lahana burada ya.
Cevap verme. Geçen hafta kaç tane şey unuttun öyle?
Nereden çıkarıyorsun unuttuğumu ya?
Anahtar sende mi bende mi?
Hayır ben de anahtar...
Ha? Ha. Yusuf Bey. Hay Allah Yusuf Bey'im ya. Sen geleceğini haber edeydin ben sana ne pişiler ne yemekler yapardım. Kusura kalma böyle ev hali yakalan.
Tamam tamam yeter yeter. Otur otur.
Ah Yusuf Beyciğim ah. Sormayın. Biz 3 aydır sizden haber gelmeyince perperişan olduk buralarda. Vallahi bakkala çakkala bile. Öyle değil mi İlyas? Yani yol değiştirip yön değiştirip gidiyoruz artık. Borç dayandı gırtlağa kadar.
İş kuracağım diye benden para istedin. Gönderdiğim parayı ne yaptın?
Ah beyim ah. Bunun kuracağı işle bu beceriksizle iş mi olur Allah sen? Çok affedersin. Batırdı tabii paraları, ne yapacak? Bir de üstümüze şey geldi. Neydi onun adı ya? Vergi borcu çıktı. Bir de onunla uğraştık. Sorma, mahvolduk, mahvolduk yani. Beyim, Yusuf Bey'im biz seninle böyle kabilleşmemiştik ama sen bize böyle söz vermemiştin. Dediydin ya, yediğiniz önünüzde olacak, yemediğiniz arkanızda. Yerde bulduğunuzu gökte yiyecektiniz demiştin. Yanlış anlama beyim. Ben sadece kendi ferahım için demiyorum. Bahar'da yazık Sabi Sübyan bizimle beraber sefalet çekiyor bu döküntüde.
Niye okula gitmiyor da el kapısında çalışıyor benim torunum?
Nereden duydun beyim?
Sizi bulamayınca komşular söyledi. Ben de gittim kendi gözlerimle gördüm.
Konuştunuz mu Bahar'la beyim?
Yok, konuşamadım.
Oh. İyi olmuş tabii yani şimdi kızcağız bunca yıldır bizi ana baba biliyor. Şok geçirirdi yavrucak. Kıyamam ben ona. Ya bak beyim bak. Kardeşiyle birlikte nasıl düşkünler birbirlerine bir görsen. Bir görsen. Yemin ediyorum sana Yusuf Bey. Bak yukarıda Allah var. Sana yeminle şuncacık ayırmadım ben Bahar'ı öz kızımdan. Onu da bil. Ama sen bize desteğini kesersen vallahi de billahi de biz burada acımızdan ölürüz. Onu diyeyim.
Aç mısın beyim? Yemek hazırlayalım. Hadi kalk Nurhan.
Hemen.
Aç değilim, otur. Size söyleyeceklerim var.
Bir şey diyecektim beyim.
Ölüyorum ben. Yaptıklarımın belli ki cezası bu. Kanser her yere yayılmış.
Vallahi ne diyeceğimi bilemedim Yusuf Bey. Yani hiç mi yok bunun çaresi?
Yok. Doktorlar yok diyor. İstanbul'a gelmişken başka doktorlar da görsün diyeceğim ama umutsuz.
Geçmiş olsun beyim. Çok üzüldük tabii. Çok. Ama ne yapacaksın? Takdiri ilahi. Ölüm hak, miras helal. Onu da düşünmek lazım tabii. Ben anladım seni beyim. Sen varım yoğum torunumun olsun demeye geldin herhal buraya. Hakkındır tabii, senin biricik torunun. Olsun ama yoluyla yordamıyla olsun. Ben şimdi bunca yıllık kızıma gel Bahar, senin anan baban ayrı. Yanlış anlama beyim, kurban olayım. Ama atan deden ayrı. Ağa da bu da onun mirası demem yani, diyemem.
Hanım doğru söylüyor Yusuf Bey. Ayrılık sokma kızların arasına. Hem sen benim kızımı bilmezsin.
Bahar çok hassastır.
Tabii üzülecek çocuk. Yani bu üveylik meselesini karıştırmanın hiç gereği yok. Bir hal çaresi bulunur elbet. Misal ben derim ki dedemden miras kaldı deyiveririm. Biz ne güne duruyoruz beyim?
Miras değil mesele.
Ya ne?
Bahar'ın artık aslında kim olduğunu öğrenme vakti geldi. Babasıyla kavuşma vakti. Ben gittim Mehmet Emir'e bir kızı olduğunu söyledim. Bahar'ı alıp akşam götüreceğim ona.
Yusuf Bey, sen ne diyorsun beyim? Senin ağzından çıkan lakırdıyı kulağın duyuyor mu beyim? Bahar'ın babası işte burada İlyas. Anası da işte Nuran burada benim. Sen öyle dedin ya yıllar önce.
Artık çocuğu babasından ayıramam. Bu dünyadan bu günahla göçüp gidemem. Babası daha kızının adını bilmiyor. Öteki dünyada nasıl hesap veririm? Çağırın Bahar'ı konuşalım. Ben ölmeden önce babasıyla kızını kavuşturacağım birbirine.
Benim analık hakkım var o kızın üstünde Yusuf Efendi.
Yaptıklarının karşılığını almadın mı, yetmedi mi?
O kız bu evden çıkabilemez Yusuf Efendi. Çıkabilemez işte o kadar. Sen bunca yıl elin kızına analık yap. Elin adamı gelsin elinden alsın. Tabii alır. Başındaki adam erkek değil ki. Pısırık.
Haber ver Bahar'a. Her şeyi onunla konuşalım. Onu babasına götüreceğim. Söz verdim.
Beyim, Allah rızası için biraz zaman versen. Ben hiç olmazsa kızımı bir alsam karşıma, otursam, bir konuşsam.
Bu kadar sefalet çektiği yeter. Artık layık olduğu hayatı yaşayacak.
Eh be Yusuf Bey, hiç mi hatırım yok sende ha? Daha doğar doğmaz kucağıma verdin. Al dedin, bu senin kızın. Lafını ikiletmedim bile. Bu yaşa kadar besledim, büyüttüm. Şimdi beni nasıl koparırsın kızımdan?
Sen iyi bir insansın İlyas. Senin hakkını ödeyemem. Ama Bahar...
Aması yok Yusuf Efendi, aması yok. Sen karışma. Biz bunca yıl boşuna mı emek verdik bu kıza? He? Beni iyi dinle Yusuf Efendi. Ben ailemin geleceğini garanti altına almadan torununu hayatta vermem sana.
Tonla para gönderdim size yıllarca. O zaman düşünseydiniz o güvencenizi. Eğer siz söylemezseniz ben gider söylerim Bahar'a.
<laughs> Yusuf Bey etme eyleme, kölen olayım. Ne olur dur bir dakika.
Hakkını helal et İlyas.
Durdursana şu adamı!
Ben daha ne yapayım?
Yok Yusuf Bey. Tövbe. Tövbe bırakmam yeminle. Ölümü çiğnemen lazım buradan geçmek için. Beni iyi dinle Yusuf Efendi. Bahar artık benim kızım. Analık sadece doğurmakla olmuyor. Bakmakla oluyor.
Para karşılığı bakmakla mı? Ha? Her fırsatta Sabi'yi vesile edip benden para sızdırmakla mı, beni soymakla mı? Çekil karşımda kadın, çekil, çekil.
Bırakmam mı? Bırakmam mı? Analık hakkımı ödeyeceksin. Analık hakkımı ödeyeceksin.
Beyim ses ver. Beyim ses ver. Nurhan bir şey yap. Nurhan bakmasana öyle. Birilerine haber ver. Telefon filan aç. Beyim, beyim, beyim ses ver ne olur. Kızım. Ağam, ağam, ağam aç gözünü.
Hah. Oh be. Hay Allah şu Muzaffer'den razı olsun ya. Ne iyi etti de getirdi şu kıyafetleri. Pek de yakışmış kızıma. Ne surat asıp duruyorsunuz ya? Bu işin olacağı baştan belliydi. Ömrü billah yalanınız ortaya çıkmaz mı sandınız? O Nuran mezarında ters dönmüştür şimdi amacına ulaşamadı diye. Her şeyi o Nuran başlattı.
Mücella. Nuran başlattı, biz ne yaptık? Biz de devam ettik. İkide bir ölmüş kardeşime laf sokma.
Ya kime laf sokayım Sultan? Baştan yemişler bu haltı. Gidin doğruyu söyleyin desek ne değişecekti? Dün ne yaşadıysak gene aynını yaşayacaktık. Hiç baştan yemeyeceklerdi bu haltı.
Sen onu kardeşin İlyas'a söyleyeceksin. Anası babası destek vermeseydi bu zavallı çocuk kendi başına böyle şeyler yapabilir miydi he? Çocuğun da canını sıktın. Her şey bitti, sıra birbirimizi suçlamaya geldi. Ha? Ben size diyeyim. Bunlar bizi şikayet eder.
Her şeyi benle Nuran yaptık. Efsun'u kandırdık diyeceğim.
Aa! Ha İlyas! Oldu olacak Nuran'ı tamamen akla. Her bir şeyi ben kendi bir başıma yaptım de çık işin içinden.
Mücella! Biri kendini feda edecek. Eğer o sen değilsen susacaksın.
Yuh ya, gitmiş Efsun'a vermiş.
Kız dur kız.
Çıkar üstündekileri. Ne diyorsun sen be? Benim elbiselerim onlar. Çıkarsana hadi.
Hanife sen ne yapıyorsun?
Ya teyze sen benim eşyalarımı niye bana sormadan el aleme veriyorsun?
Kız ayıp, evi barkı yanmış zavallının zaten. Ne olur versen.
Allah Allah, yandıysa yandı. Ben mi yaktım ya, bana ne?
Tamam.
Parası neyse veririz, olur biter.
Öder tabii. Babasının yüzüne atılan paralardan öder. O da zaten yabancının parası değil. Kız kardeşinin parası sayılır.
Zeynep.
Yalan mı? Kız kardeşinin yerine geçtiğini herkes biliyor.
Ne diyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun?
Dün bir, bugün iki. Geldiniz ortalığı birbirine kattınız. Her şey bitti, şimdi kızlarımıza mı saldırıyorsunuz?
Sus be! Sus! Al kızlarına git içeriye. Terbiyesiz kadın. Şu kadar çocuğa saldırmaya utanmıyor musunuz be?
İstemiyorum sizi burada. Evimden defolup gidin. İstemiyorum. Defolun buradan.
Sen kim oluyorsun be? Bizim tapu gibi kontratımız var. Buradayız. Hiçbir yere de gitmeyeceğiz. Bunu aklına sok.
Yalancısınız. Hem yalancı hem dolandırıcısınız.
Yeter! Yeter Ganimet abla, yeter! Hiçbir yere gitmiyoruz. Burada kalacağız. Sen de bana, kızıma, aileme dokunmayacaksın. Emin ol sen zararlı çıkarsın. Sen anladın onu.
Kızlar yürüyün geçin evimize. Hadi. Yürüyün eve gidelim. Hadi sen de Muzaffer hadi gel. Ay, Zeynep gel dedim sana gel.
Siz de ne bakıyorsunuz be? Hadi gidin evinize. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.